Merhabalar efendim. Kabir ziyareti. İmam-ı Birgivi rahmetullahi teala aleyh hazretleri buyuruyorlar ki, Müslümanlar kabirlerini ziyaret etmek sünnettir. Müslümanın kabrini ziyaret etmek sünnettir. Erkeklerin kabir ziyaret etmeleri emrolundu. İmam-ı Gazali Hazretleri ölümü hatırlamak ve ölüden ibret almak için kabir ziyaret etmek ve salihlerin, velilerin kabirlerinden bereketlenmek müstehaptır buyurdu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz mümin olan akrabasının ve eshabının kabirlerini ziyaret ederdi. Sevgili Peygamberimiz buyurdular ki, bir kimse tanıdığının kabri yanından geçerken selam verirse, meyyit yani ölü bunu tanır ve selamına cevap verir. Ama o cevabı biz duymayız. Ana babasının veya ikisinden birinin kabrini her cuma günleri ziyaret edenin günahları affolur, haklarını da ödemiş olur. Muhammed bin Vasi Hazretleri buyurdu ki, meyyitler yani ölüler cuma, perşembe, cumartesi günleri kendilerini ziyaret edenleri tanır. Yani cuma günü bir önce ve bir sonraki gün ziyaret edenleri tanır. Ebu'l Kasım Hazretleri diyor ki, kabir yanında Kur'an-ı Kerim okununca meyyit sesi işitir ve rahat eder. Bir kimse kabristandan geçerken on bir kere İhlas-ı Şerif okuyup sevabını meyyitlere hediye ederse kendisine ölüler adedince sevap verilir. Bir müminin kabrini ziyaret ederken Allahümme inni es'elüke bi hurmeti Muhammed aleyhisselam en la tuazzibe hazel meyyit derse o meyyitin azabı kıyamete kadar ref olur. İmam-ı Gazali Hazretleri kabir ziyaret ederken kıbleyi arkada bırakıp meyyitin yüzüne karşı oturup selam vermek müstehaptır buyuruyor. Kabre el yüz sürülmez, öpülmez. İbn Abidin de buyuruluyor ki kıbleyi arkada bırakıp ayak tarafında ayakta durmak eftaldir, faziletlidir. Şira kitabında buyuruluyor ki sünnete uygun ziyaret yapmak için abdest alınır. İki rekat namaz kılınır. Sevabı meyyitin ruhuna gönderilir. Kabristana gelince ve aleyküm selam denir. Yukarıda yazılı dua okunup meyyitin yüzüne karşı oturulur. Yasin-i Şerif veya bildiği sureleri okur, tesbih okuyup meyyit için dua eder. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi teala aleyh hazretleri buyurdu ki, kabristana girince Fatiha, Kul Euzüleri, İhlas surelerini okuyunuz. Sevabını meyyitlere gönderiniz. Sevabı hepsine vasıl olur.
Daha geniş bilgi almak için lütfen Tam İlmihal Saadet Ebediye kitabına başvurunuz efendim. Fi emanillah.